Fox T V ekranlarının sevilen yarışma programı En Hamarat Benim hafta içi her gün izleyici karşısına çıkıyor. Kadir Ezildi'nin sunuculuğunu üstlendiği yarışmada adaylar yemek hünerlerini gösteriyor. Bugün normal saatinde yayınlanmayan program akıllara "En Hamarat Benim neden yok, bitti mi?" sorularını getirdi. Geçtiğimiz günlerde En Hamarat Benim sunucusu Kadir Ezildi programı bir yerine bir kırk beşte yayınlanacağını söylemişti. Fakat yirmi sekiz Mart Salı günü program bir kırk beşte yayınlanmadı. Fox T V yayın akışında ise En Hamarat Benim saat bir kırk beşte gözüküyor, ancak hem yayın akışında hem de canlı yayında bir kırk beş itibariyle En Hamarat Benim yeni bölüm yayınlanmadı. Sosyal medyada gündem olan bu durum yarışmayı izleyenleri endişelendirdi. En Hamarat Benim Kadir Ezildi neden yok sorusunun yanıtını merak edenlerin endişelenmesine gerek yok. Zira En Hamarat Benim Kadir Ezildi neden yok gibi bir durum bulunmuyor. En Hamarat Benim yeni bölüm bugün itibariyle üç kırk beşte ekranlara gelecek. Bu nedenle yarışmayı takip edenlerin üç kırk beş itibariyle başlayacak yeni bölümlerini izlemesi yeterli olacak. Programın sunucusu da hala Kadir Ezildi. Sevilen yarışma programının yeni bölüm tanıtımında da saat değişikliğine yer verildi. Hafta içi her gün ekrana gelen En Hamarat Benim programı artık üç kırk beşte izleyicisiyle buluşacak. En Hamarat Benim programını seviyor musunuz? Kadir Ezildi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.